Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte ilk dersimizi yapacağız. E, ilk dersimizin konusu gitar nasıl tutulur? Şimdi sizlere onu anlatacağım. Gitarın alttaki oval bölümünü sağ bacağımın üzerine koyuyorum ve gitarı gövdeme doğru çekiyorum. Sonrasında sağ kolumun eklem yerini gitarın en üstteki uç köşesine yerleştirip kolumun ağırlığıyla birlikte klavyenin birazcık yukarıya kalkmasına izin veriyorum. Bunu aşağıya doğru indirmeye çalışmayın. Bu yanlış bir tutuş değil. Olması gereken tutuş bu şekilde arkadaşlar. Sonrasında sağ elimi gitarın tellerine paralel bir şekilde uzatıp parmaklarımı aşağıya doğru kırıyorum. Parmaklarımı kanca gibi yaparken, yani şu şekilde büküyorum. Kanca gibi yaparken bileğimi de dışarı doğru çıkartıyorum. Sağ elimin ve gitarın duruşu bu şekilde arkadaşlar. Ee, çok zor bir tutuşu yok. Ama burada çalarken bazı şeyleri unutabiliyoruz. Ben yapılmaması gerekenleri de anlatacağım size. Bunlardan en önemlisi gitarın gövdesine hiçbir şekilde bileğimizi, baş parmağımızı buralara koymamamız gerekiyor. Elimiz sürekli dışarı doğru bükük bir vaziyette. Biz çalarken parmaklarla çalacağız. Bileğimizden herhangi bir güç almayacağız. Parmağımızı tele de koymayacağız. Bu şekilde havada duracak. İkincisi de ses deliğini geçmeyeceğiz. Yani bu taraflara kolumuz kaymayacak. Zaten gitar kucağımızdan düşmeye başlayacaktır. Ses deliğinin sağ tarafında duracak. Bu şekilde gitarımıza rahatlıkla hakim olacağız ve bütün telleri kontrol edebileceğiz, çalabileceğiz. Bir sonraki dersimizde sağ el parmakları ve sağ el egzersizi ile ilgili ikinci dersimizi yapacağız. Görüşmek üzere.